Antalya dedim de. Bak
Abi sen çok iyi Ghost oynuyorsun ya.
Aa, vallahi yumruklayacağım monitörü ya.
Ya.
ooo 7 maçın paranla bir yaptım. Antalya, Alanya'ya gidiyorum.
Aa ben de oralardayım.
Şampi. Herkes Alanya'ya gidiyor zaten.
Ben de oralarda bir yerdeyim. Belki görüşürüz.
<laughs> Yazın ben çocuk bakacağım. <laughs>
<laughs> Abi bence çocuk sana bakacak ama neyse.
Oo, one tap yedim.
<laughs> Çocuk sana bakacak, sen onu büyüteceksin bence. Nasıl fikir?
Doğru.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Çok sordun ama.
Sayda iyi girmedin mi? Bir giriş değil miydi gören?
Evet. Evet be.
Tek kişi vardı zaten site'da.
Giriş. Oho! En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Hayatımda kaç kere marşal?
Yok yok şeydeyiz aslında WhatsApp'tan abi işte ya. <laughs>
Ok geldi.
Sen bir kaç saat sürmüş yol? Ay sen kaç saat?
Ya 10 küsür saat, 10 küsür.
Oha, baya uzak bir yerden gidiyorum. Bana yedi. Yalan yok. 7 mi 6 mı ne bana? Ankara'da değilsin, onu anladık.
Ya. Bir de bunun yol şeyi de var.
Yer biliyorum.
Bir de bunun yolu da var. Dinlenmesi de var, yol diyorum.
Yol nerede dinlenecek?
Dinlenmesi de var. Bunun bir de dinleneceğiz.
Dönelim mi? Dönelim artık ya.
Saat 2'de nerede dinleniyor?
Dön dön.
20 saate kadar çıkarım.
Buradan adam
20 saat.
aldım. Dönelim dön dön.
Yemek molası. Oğlum bunun yemek molasıdır. Tuvalet molasıdır.
Abartma kanka, ben 20 saate Türkiye'yi turlarım lan.
Kanka biz bazen iki
WhatsApp.
20 saat buradan buraya.
günde gidiyoruz. Biz bazen 2 günde gidiyoruz.
Tamam abi. Dur.
Duvar attı buraya.
Şu oyunu biraz farkını açın ondan sonra.
Abi sen 3-0 daha ne kadar açalım?
Duvar attı buraya. Abi 10
6-0 falan mı yapalım?
Tabii ya. Gidiyorsunuz önden önden gidiyorsunuz, sonradan vitesi geriye atıyorsunuz.
Abi yukarıdaymış.
Süper.
Hadi bak 2 vurdum abi senin için.
Helalsin sen.
Aynen şampiyon yakışır.
Elinize sağlık. Helalsin.
Ben de bir vurdum abi.
Elinize sağlık.
Beni de tebrik et. Bana ne? Ben de bir vurdum.
Ya ben Jett oynamayı bilmiyorum ama çok ya.
Bana ne? Bana ne?
Jett'in özelliklerine çok hakim değilim.
Burak bugün herkesi geçti.
Aynen bana da öyle geliyor abi.
Beni de. Ben bugün çok kötü oynayacağım ya.
Aynen.
Ben ilk defa Jett oynuyorum çünkü dereceli.
Ben kısa mesafede senin Ghost'la oynamana hayranım. Aynı ben de öyle kısa mesafede güzel oynuyorum.
Abi yaşlılık ve reflekslerimiz iyi değil.
Burak abi büyük ihtimal bu maç <laughs> Burak abi. Burak abi beni geçeceksin bu maç. Tebrik ediyorum şimdiden senin çünkü ben Jett'i ilk defa dereceli oynuyorum.
Ben MVP atacağım. Siz rahat kalın bu maç.
Ben bayağı kötü oynuyorum ya. Jett'i ilk defa oynuyorum dereceli de. Bayağı zor.
Ultimi atacağım bu.
Abi can. Sage abim.
Oğlum sayda dalalım diyoruz, adam pusuyor ya.
Uuu, 7 manteri görenler bir yazsın.
Limon, limon. Limoncuğum sana tek bir şey diyeceğim bak. Tek bir şey.
Efendim.
Niye? Kullanmasın niye smoke atıyorsun?
Jet'le mi? Bu arada Jet'le ilgili bana bilgi verebilecek var mı aranızda?
Niye smoke atıyorsun?
Jet'le ilgili ne yapabileceğim?
Niye smoke atıyorsun limon?
Ultim var arkadaşlar. Ultim var.
Gördün mü?
Oğlum. Zeyna şey atsa dalarım bu arada.
Oo.
Lan nasıl giremedim?
Artık gidelim git.
Çok komikti. Aslında. Oy.
Ya beni nasıl takip ediyorsun ya? Ya nasıl takip edebiliyorsun sen beni ya?
Bunu ben vururum, siz Spike'ı kurun. Para gelsin. Iy.
Evet çok iyi vurdum.
Allah senin. Sağ olsun.
En sevdiğim hadi. Tamam hadi oyun başladı.
Parti yeridir evin yanında mahzendir her bok var.
Odaklan odaklan oyun başladı. Odaklan oyun başladı.
Pardon. Osurdu. Abi hazır bekliyordum.
Ana!
Hayır. Oy. Lan. Tezgah lan bu. Ace'ini çaldım. Ha. Nasıl gittiniz ben onu sorguluyorum. 2 günde Almanya'ya gidersiniz lan arabayla.
Ya dinlenerek gidiyoruz diyorum oğlum. Bazen otelde bir gün yatıyoruz.
Ha öyle de.
Anlamıyorsun ki.
Ama ne kadar dinlenebilirsiniz?
Anlatıyorum.
O saçma geldi bana bir tek. Yani yine dinlenerek.
Otelde bir gün duruyorum oğlum. Oldu mu?
O zaman
Benim Phantom'ı al şimdi. <laughs> Sus.
tamam. Tamam abi.
Oğlum ya.
Ben söyleyecektim de bence bilerek bakmıyor dedim. Duymamış galiba.
Duymadım ki.
Abi bana gösterir
Ben dedim.
Duydum da arkadan geldiğini duydum.
misin? Kendi ısmarlasana.
Ben senin bilerek yapmanı sandım.
Kendinden ısmarlasana.
Kanka bir el başka bir yere gittik kaybettik ya.
İste.
Yok kendinden at.
Sürekli aynı yere gidiyoruz abi. A gidelim. A gidelim abi.
B'de, çünkü B'de kazanıyoruz o yüzden gidiyoruz.
Bence de.
Ama smoke
Ama sürekli
Zaten
atmıyor ki nedir ya?
de B'ye gidersen adamlar doğru atıyor artık.
Lan atmıyor muyum smoke?
Anladılar.
Doğru atmıyorsun dedim. Atmıyor demedim. Doğru atmıyor.
Göster abi. Abi göster abi.
Limon şuraya smoke atar mısın ben? Hadi gidelim.
Çekil çekil çıkamıyorum.
Attım oraya. Bir de şuraya attım.
Limon oraya değil.
Ay bana öyle dediler. Ben haritada işaretli olan yerlere
Şeye geçeceksin hemen.
Başka.
O arabayı bilerek bıraktım, onu vuracağım.
Jetle birlikte.
Burada Jet.
İkiniz beraber işte ya. Bu kadar.
Oo, iki double pick.
Gerçekten.
İki double pick.
Abi üçünüz buradasınız. Gitme oraya. Gitme oraya.
Aha. Salar mıyım ben sana?
Arkadan geliyor. Arkadan buradan geliyor.
Aa! Vallahi yumruklayacağım monitörü ya.
Al.
Oradan geleceğini biliyorum.
Ay abla diyor hala.
Görme beni abla. Abla değil misin sen? Abla.
Değilim.
Niye profilinde olan kadın olan mülteci şey var? <laughs> Mülteci. Kaçış yok yaptılar beni abi. Abi beni çoğaltsana.
Ay.
Ay pardon, diriltsene abi beni.
Abi beni bir kaldırsana ya yanına.
Oğlum durun lan, nasıl kaldırayım?
Abi öndeyim direkt. Direkt öndeyim abi.
Ben daha temiz pozisyondayım. Tam da orada adam var.
Direkt öndeyim.
Ben şey köşedeyim.
Duvar. Abi. Şurada.
Ha öyle adam olursun.
Sumonun arkasındayım abi.
Bak.
Ben daha...
Adam ol lan.
Abi ben... Bu arada FF yazayım mı? Çok sıkıcı oldu.
Yok be.
Bayağı kolaylar. Ya gerçekten gereksiz kolaylar ama ya. Ben bir de jet oynamayı bilmeme rağmen birinciyim yani.
Abi şu anda dalga konuşabilir miyiz abi?
8-2.
Konuş konuş. 18 saniyen var.
Biz genelde 10'a 2'den maç vermiş olduğumuz insanız da olsun, konuş.
<laughs>
Sucuk gömme çok iyi değil mi ya? <laughs>
Ne alaka? Kayseri sucuğu iyi değil mi la? <laughs> Bak gereksiz bilgiler.
Kayseri sucuğu mu daha iyi sizce şey? Lokumu nerenin ünlüydü oranın sucuğu?
Trabzon sucuğu mu? <laughs>
Trabzon sucuğu ne? Şeyin lokumu ünlü ya bir tane yere. Akhisar mıydı? Karahisar. Pembehisar.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Gitti bu tur.
Vurmayın, vurmayın.
<laughs> O ne görüntüydü lan?
Et veriyordu ya.
Evet yapıyorum.
Abo, ben senden tam o tipi almıştım abi. Bir yemek yapıyorsun.
Kimse niye spike almadı acaba? Kimse niye spike almadı? Sorma hakkım var mı bunun?
Yani Clove Spike'ı mı alır? O çizdik ama o da ölecek şimdi. Ben tanıyorum.
Arka geldi, arka geldi.
Oo! Pardon.
Sesim kapalı. Aldım aldım.
Tamam.
Artık orada duvar var abi.
Bir daha geldi.
Abi orada duvar var abiciğim.
Kırdım. Abi kendine gel, abi kendine gel.
Ya atamadım ya.
Maç veriyorsunuz ha. Siz hayırdır oğlum siz en güzel yer Bodrum yani. Anlamıyorum.
Bak ya.
Bodrum ya da Ayvalık fav yani.
Kanka B'de ses var.
Ayvalık yaşlı yeri lan. <laughs> Ayvalık yaşlı yeri lan. <laughs>
Denizi falan temiz işte. Denizi falan çok temiz. Güzel yerleri güzel. Güzel yerleri <laughs> güzel.
Neyse boş muhabbeti kapatalım lütfen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi şampiyon? Hani herkese söylemeyeyim de 8-4. Genelde geri vitese başladınız. 8'e kadar geldikten sonra geri vites başlıyor.
Bakalım abi geri vites miymiş 10 vites miymiş göreceğiz.
8-4 oldu.
Limon var mı lan bir tane?
Burak'ın da yükselmesi lazım.
Abi 85.
Herkesin
Bozun biriniz, biriniz bozsun,
Abi ben Clove
yükselmesi lazım.
biriniz korusun.
oynuyorum. Bak bunu yapabilirim ya.
Biriniz bozun, biriniz koruyun. Biriniz bozun, biriniz koruyun.
85 vurdum ya. Tek yiyecek abi.
Abi MVP'lik senin ha. Abi MVP'lik ha.
Aynen.
Oyun MVP'si abi.
Sempatin babasının ismi neydi?
Hedefle.
A'da var.
Allah. Şunu almış, musun?
Şerif'le kötüyüm babacığım, Şerif'le kötü.
Adam bırakmıyor. 3 yön.
Ne vurdum?
Şey burada. Adını lan Claw burada.
Abi Clove'un Marshall'ı
Gösteremez zaten de sen nasıl öldün onu merak ediyorum.
çok güzel esastı. Kitledi.
Sen niye pikliyorsun oğlum adamın bir yerine bilerek?
Abi
Bilmiyordum adamın yerini işte.
Abi sonra da adam arkalayabilirdin de.
Açılıyordum.
Boş ver.
Bak.
diğeri de orada.
Abi sen çok iyi Ghost oynuyorsun ya.
Abi sen bence Vandal turunda bile Ghost oynuyorsun.
Zaten öyle yapıyor.
Vandal tur sevmez bence.
Çok iyi oynuyor Ghost.
Oh be.
Clove bile var mı?
Abi maşallah bütün Ghost main yapıyorum.
Oh oh.
Abi gel gel gel.
<laughs>
Çabuk gel çabuk gel. Gel bir tören yapıyorum.
Burak eline sağlık. Fate eline sağlık.
Eyvallah abi.
Fate.
Seni artık Ghost main yapıyorum. İlan ettim.
Burak Fate de güzel oynuyor ama.
Aynen Fate de güzel oynuyor ya.
Abi Ghost'unu verebilir misin?
Abi ayıp olmazsa ben bir şey soracağım. Senin bu fake takıntın nedir? <laughs> Her şey fake.
Ya kanka.
Abi ben iyi oynayanları severim. Yani oyunu bırakmayanları severim.
Abi ben bırakıyor mu?
Gerçekten.
Hayır fake diyorum ben ama.
Ya hayır sen bırakıyorsun demedim. Ama Fate, ben Fate oynarım. O da çok güzel oynuyor. Demin Deadlock oynuyordu. En iyi konumda oynuyor.
Abi Deadlock main zaten o normalde.
Bak ama
Ay nazar değdi çocuğa.
Oha, bu Ghost'la ben de vurmuşum bu arada. Bayağı iyiymiş bu Ghost.
Evet ben de vurdum bir tane. <laughs> Baksana iyi kanka.
Baksana çok iyi vurduruyor. Evet evet. Lan ben bu Ghost oynayacağım full galiba bu oyun. Karar aldım galiba. Baksana oğlum. Ghost'un verdiği eğime dayanarak.
neyse bitti.
HS'yi ben atayım izle. Direkt pat izle.
Dibinden ayrılır.
<laughs> Oy. İyi vurdum, iyi vurdum, iyi vurdum.
Abi can verebilir misin? Geliyorum şimdi diyeceğim.
İyi vurdum.
Anamın içi aşk bir tanem can vere. Abi dursun orada be, can ver. Görmedim.
Ya oğlum ya. Niye ses yaptın?
Ben yapmadım ki abi. Benim sesim.
Sen.
Hayır, senle Scofield gümüş, benle sempatik gold ya. İki gümüş, iki gold.
Canım 20 bu arada.
Ya.
Ya sempatik ya.
Oley be.
Ya sempatik geçecektim abi, ne yapıyorsun ya?